11 ve 17 tarihleri arasındaki Vakıflar Haftası'nda göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı sizlere teşekkürlerimi arz ediyorum. Diyarbakır Vakıflar Bölge Müdürlüğü, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne bağlı 25 bölge müdürlüğünden bir tanesidir. Diyarbakır Vakıflar Bölge Müdürlüğü hem ecdadın yapmış olduğu eserleri restore etmek, ecdattan aldığımız bu eserlerimizi sonraki nesillere, çocuklarımıza miras olarak bırakmak için yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Özellikle Diyarbakır'da 2015-2016 tarihleri arasında terör saldırılarından dolayı bölgemizde 23 eserimiz zarar görmüştü. Bu eserlerimizi Genel Müdürlüğümüzün talimatlarıyla restorasyonlarını gerçekleştirdik. Çoğunun açılışını da yaptık. Hüsrev Paşa Külliyesi, onun da restorasyonlarını tamamladık. Genel Müdürlüğümüzün ve valimizin uygun göreceği bir tarihte inşallah onun da bu pandemi sonrası açılışını gerçekleştireceğiz. Diyarbakır Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak vakıf kültür varlıklarına gerçekten de çok büyük ehemmiyet veriyoruz. Çünkü onlar bizim kimliğimizdir. Onlar bizim geçmişimizdir. İslam medeniyetinden bahsederseniz vakıf kültürü aklınıza gelir. Vakıf kültüründen bahsederseniz İslam medeniyeti akla gelir. Dolayısıyla biz kurum olarak bu hassasiyet içerisinde gerekli çalışmalarımıza devam ediyoruz. Genel Müdürlüğümüz her yıl Vakıflar Haftası'nı bir tema, yani bir konu üzerinde gerekli hazırlıkları yapıyor. Bir konu belirleyip o konu üzerinde Vakıflar Haftası özelinde ama bir yıl boyunca o konu çerçevesinde gerekli çalışmalar bölge müdürlüğümüzce yapılıyor. Bu yılda Ramazan'a tevafuk ettiğinden dolayı merhamet, vakıf medeniyeti şefkat ve merhamet ayı olarak belirlendi, haftası olarak belirlendi. Bu haftada da yoğun olarak bizim çalışmalarımız devam ediyor. Yani hem restorasyon çalışmalarımız hem vakıfların yine işlevlerinin en önemlilerinden olan hayır şartı gereği sosyal yardımlarımız var. Sosyal yardımlarımız da devam ediyor. Diyarbakır Bölge Müdürlüğümüz Diyarbakır, Mardin, Bingöl ve Batman illerinden müteşekkil. Bu illerimizde her ay 5500 kişiye kuru gıda yardımında bulunuyoruz. 1000'e yakın orta öğretim ve üniversite öğrencilerine burs veriyoruz. Yine yabancı uyruklu 9 kişiye de, öğrenciye de, onlara da burada burs veriyoruz. Dolayısıyla 339 yetim ve Engelli vatandaşlarımıza da yardım da bulunuyoruz. Diyarbakır'ı ve bölgeyi inanç merkezi haline getirdik. Yani Eğil iki peygamber kabrinin olması, hem orada yaptığımız çevre düzenlemesi ve restorasyon çalışmalarıyla adeta inanç turizmi açısından bir merkez haline geldi. Yine Diyarbakır'da bulunan 27 sahabe, Hazreti Süleyman Camisi, dolayısıyla Ulu Cami, 5. Harem-i Şerif olarak kabul edilen Ulu Cami'nin bölgemizde olması, tek başına bölgemizin bir inanç merkezi olduğunun en büyük göstergesidir. Yine Mardin'de de turizm, inanç turizmi açısından önemli yerler var. Sultan Şeyhmus biliyorsunuz Evliyaullah'tan biri. Yine Pir Hatap Evliyaullah'tan biri. Yine Hazreti Ali'nin torunlarından olan İmam Zeynel Abidin ve kız kardeşi Sitti Zeynep, onlar da Nusaybin'de. Onların da çevre düzenleme restorasyon çalışmalarını yaptık. Yani bu inanç turizmine konu olan bütün yerlerde biz restorasyon ve çevre düzenlemesi işlerini yaptık, bitirdik. Burayı inanç merkezi haline getirdik. Turizm açısından inanç merkezi haline getirdik. Eğer bu pandemi hastalığı olmamış olsaydı her yıl devam eden mutat hale getirdiğimiz bu etkinlikleri daha büyük etkinliklerle kutlamış olacaktık. Ama maalesef böyle bir hastalık çıkınca bunları yapamadık.